Orkun Yazgan'la spor gündeminin tam zamanı.
Herkese merhaba, Podcast Dinle'ye hoş geldiniz. Ben Orkun Yazgan, MediaMarkt'ın katkılarıyla yeni bir bölümde daha birlikteyiz. Bu bölümde biraz futbol üzerine, sağ içi, sağ dışı biraz sohbet edelim dedim. Biraz hem klişelerin üzerine gitmek hem de futboldaki bu zehirlenmeyi, kontaminasyon değil mi diyelim, taraftardaki zehirlenmeyi, futboldan soğutulma halini biraz konuşalım, biraz derinleştirelim. Benim de ciddi şekilde dertli olduğum bir konu. Transfer sezonunda oyuncuların gelme dönemindeki heyecan, yeni bir transferin getirdiği taraftar üzerindeki o heyecan, coşku sezonun genelinde devam etmiyor. Transfer döneminin heyecanı futbolun kendisinin, futbol devam ederkenki heyecanın önüne geçmiş. Bir maçın, bir golün, bir pozisyonun, bir 90 dakikanın önüne geçmiş durumdaydı. Bunu bir öncelikle konuşmuştuk. Şimdi bu da bir zehirlenme. Yani transferi futbolun kendisinden daha önemli sayma. Takımınıza gelen oyuncuya transfer döneminde gösterdiğiniz ilgiyi takımınıza formaya giymeye başladıktan sonra göstermeme hali. Ya bu gerçekten büyük bir paradokstur. Şimdi buna bağlı olarak uzun yıllardan beri devam eden rakip takımdaki oyuncuların eğer daha önce sizin yine rakibiniz olan Fenerbahçe, Galatasaraylar için, özellikle Beşiktaşlar için söylüyorum. O takımlarda, büyük takımda daha önce forma giyip Anadolu takımına gittiyse onunla oynarkenki gösterdiği performans üzerinden eleştirmek. Eleştirme ne? Hakaret etmek, linç etmek. Nedir? En son Kazımcan'ın başına geldi. Galatasaray'da oynuyordu ve işte Ankaragücü'ne geliyor. Ankaragücü maçında da, Ankaragücü Galatasaray maçında da bir takım işte hatalar yapıyor. Penaltı pozisyonundaki hatası, zamanlama hatası falan. Anında linç ve anında bu genç oyuncunun, hakikaten de genç derken hakikaten çok genç ve tecrübesiz bir oyuncu. Bunu gerçekten bilerek yaptı. Galatasaray rakip şampiyonluğa oynuyor. Ben de Galatasaray'ın oyuncusuydum. Buraya geldim ama önemli olan Galatasaray. Ben bunu bu şekilde çıkayım hatalarımla Galatasaray'a puan kazandırayım. Yani bir oyuncunun, bir futbolcunun, bir teknik adamın, onu da konuşacağız. Emre Belözoğlu'na da linç oldu. Bu kafada olabilmesini ve bunu sahada bu kadar bariz bir şekilde uygulayacağını düşünmek hakikaten çok ciddi bir rahatsızlık. Tam bir zehirlenme. Genel olarak bunu yapanlar ya bu zehirlenmeden etkilenen, masum, sade futbol severler. Diğerleri bir bölümü de kendileri de demek hayatlarında bu tarz satışlara, bu tarz tavırlara çok rahat bir şekilde geçebildikleri için, bunu kendileri de yaptıkları için psikolojide yansıtma diyoruz ya, yansıtma yapıyorlar. Ben de öyle olsam yapardım, demek ki Kazımcan da yapıyor şeklinde. Böyle bir yansıtma yapıyorlar. Çok büyük bir bölümü de dediğim gibi sosyal medyadan, sözde yorumculardan, futbolun içini dışını bilmeden, Samandıra'yı, Florya'yı, Ümraniye'yi bilmeden anlatan ama güzel reytingi olan, güzel izlenmesi olan bir takım kişilerden etkilendiği için bu şekilde yapıyorlar. Çünkü bunu konuşmak kolay. Kazımcan günah keçisi, anlat üzerinden geç. Yani son pozisyonda penaltıda bir zamanlama hatasıyla atladı ayağına. Olmasa ne olacaktı? Ankaragücü 2-0'dan 3-2'ye mi çevirecekti? Emre Belözoğlu üzerinden, ya Emre Belözoğlu'yla ben bizzat 5 sene Fenerbahçe'de görev yaptım. Hani bir gözü sarı açılır, bir gözü lacivert açılır Fenerbahçe'de oynarken. Inter'e gider, aynısı orada Inter'de de yapar. Atletico Madrid'e gitti geldi. Orada da elinden geleni verdi ama yani Fenerbahçe'nin özellikle önemli zorlu dönemlerinde takımın içinde kaptanlardan biriydi. Özellikle 3 Temmuz döneminde. Şimdi de Ankaragücü'yle, Ankaragücü'nün Sorunlarıyla uğraşıyor. Başkanın o yumruk olayı çok zarar verdi takıma. Onunla uğraşıyor. Onu bir şekilde başkanın yanında durmaya çalışıyor. Çok büyük eleştiri alıyor filan falan. Ya kendi kariyeri, kendi antrenörlük kariyeri bu sezon kaçıncı bitirirse onun kariyerine yazılacak. Ona göre hayatına, futboluna devam edecek. Ona göre bir takım gelirler elde edecek. Çoluğu var, çocuğu var, ailesi var. Onların yüzüne bakacak. Ama Galatasaray, ki Galatasaray tarafından da bu arada UEFA Kupası'nı aldıktan sonra İtalya'ya gittiği için sattı bizi filan diye yıllarca, sonra da Fenerbahçe'ye de ele geçtiği için ciddi şekilde eleştirilen bir isim. Eleştirme ne? Yine tepki, hakaret. Galatasaraylıların da orada yani inanılmaz bir şekilde. UEFA Kupası başarısındaki en özel isimlerden bir tanesini diğer oyunculara da yaptılar. Feci şekilde hakaret, linç kültürü. Şimdi çıktı Galatasaray. Okan Buruk en iyi arkadaşlarındandır Emre Belözoğlu'nun. Fakat maç başladığı andan itibaren babasını tanımaz yani kimse. Elinden geleni yapıyor fakat karşıda bütün maçlarını kazana kazana gelen, 20-21 tane galibiyetle sezona devam eden tıpkı Fenerbahçe gibi bir takım var, Galatasaray var. Yani zannediliyor ki Galatasaray'a karşı ipleri çekti, frene bastı, takımını tuttu ve o yüzden Galatasaray güle oynaya kazandı. Peki öteki 20 tane maç nasıl kazandı? Onda da mı Emre Belözoğlu ya da kim varsa orada hoca onu yaptı? Yani bu kadar hastalıklı bir düşünceyi bu kadar yaymak, bu kadar zehirlemek, futbol göz göre göre elden gidiyor. Başka futbol yok. Bu isimde ben bir radyo programı yapmıştım yıllarca. Yine bunları anlatmaya çalıştım. Ya futbolda giderse kitlelerin bu kadar eğlenip peşinden iyi kötü koşacağı, hele Türkiye'nin maddi koşulları, ekonomik koşulları içinde başka bir oyun yok. Yani o yüzden bu kadar bitirmeyin. Bu kadar futbola olan hevesi, bu kadar futbola olan ilgiyi bu kadar indirmek için, bu kadar azaltmak için el birliğiyle çalışılmasın. Zehirlemeyelim insanları. Emre Belözoğlu takımına dönelim konuya. Ne demiş olabilir? Yani maç öncesi, antrenmanda, analizlerde bunlardan bir haber olduğu için insanlar bu işi böyle sanki PlayStation oynamak gibi zannediyorlar. Emre ne demiş olabilir? Arkadaşlar, Okan Buruk benim çok eski arkadaşım. Galatasaray'da şampiyonluğa gidiyor. Her ne kadar Galatasaray seyircisi yıllardan beri bana hakaret etse de ben nedense bir ekstra bir şeyim var Galatasaray'a. Sempatim var. O yüzden mümkün olduğu kadar Kazımcan sen özellikle mümkün olduğu kadar ayaklarımızı geri çekelim, koşmayalım, basmayalım. Bu maçı da 3 puanla kapatırsa Galatasaray yoluna devam eder. Şimdi bunu bu şekilde tabii söyleyemeyeceği kesin de. Yani buna benzer nasıl bir tavırla takımını o maça daha düşük bir şekilde çıkmasını, yani şey mi diyecek mesela orta sahada, mesela futbolda en önemli konulardan biri karşı takımın 11'ini tahmin etmektir. O tahminler boyunca hafta içinde çalışma yapılır. Bunu kimse bilmediği için, ya futbolun mutfağında ne olduğundan herkes bir haber olduğu için sallıyorlar boşluğa gittiği yere kadar. 11'i tahmin etmek en önemli iştir. Galatasaray'da Mertens oynayacak mı? Oynayacak. Demirbay'la mı başlayacak? Demirbay'la başlayacak. Kerem bugün sakat mıydı? Var mıydı? Yok muydu? Sağda kim oynayacak? Yeni transfer mi oynayacak? Barış Alper mi oynayacak? Kön mü oynayacak? Yine işte Berkan oynamıştı sol bek. O mu oynayacak? Bunu tahmin edip ona göre çalıştırır takımını, pozisyonlarını hoca. Mesela bunu çalıştırırken beyler bu hafta bana haber geldi Mertens yok deyip, Icardi yok deyip hani takımı kandırdı mı mesela? Böyle bir şey yapmış olabilir. Yani onların düşüncesine göre. Yani Icardi yok bu hafta. O yüzden ön grupta biraz daha rahat olacağız. Stoperler biraz daha oyuna katılabilir falan deyip stoperler Icardi'yi görünce şaşırdılar. Eller ayakları tutuldu filan. Yani bunu uygulaması nasıl olabilir? Nasıl bir şekilde? Bu sadece Emre Hoca için bu hafta oldu. Daha önce Rıza Hoca için oldu. Aykut Kocaman Konya'dayken Ya kazansa Fenerbahçe'yi yendi gelip kazandığı zaman Fenerbahçeler eleştiriyor. Nasıl şey yaptın takımı bu şekilde? Ya Aykut Hoca'nın elinde böyle bir güç mü var? Yani her seferin her istediğinde Konyaspor'un Fenerbahçe'yi öyle güzel şeyler anlatıyor ki Fenerbahçe'yi yeniyor geliyor. Galatasaray'ı yeniyor geliyor. Ya da tam tersi olduğu zaman bu sefer Galatasaraylılar bak yine yattı diye. İşte eski takımına karşı İsmail Kartal olur, Rıza Çalımbay olur, Bülent Korkmaz olur. Fark etmez yani. İşte eski Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Fenerbahçeli isimler üzerinden. Trabzon'da oluyor zaman zaman. Dolayısıyla bu zehirlenmeyle hiçbir yere gelinmez. Buna bağlı olarak Ertuğrul Taşkıran, Fenerbahçe'nin hakikaten çocuğudur. İçinde yetiştiği, bizim de yıllarca birlikte çalıştığımız pırıl pırıl bir arkadaşımız. Eşi var, dostu var, çocuğu var, ailesi var, anası var, babası var. İyi oynadı diye bu sefer Fenerbahçe taraftarı kızıyor maç boyunca. Daha doğrusu biraz da zaman geçirdi diye düşünüyorlar. Zaman geçirmeyi sizin oyuncularınız da zaman zaman yapıyorlar Avrupa maçlarında falan. Bu yapılan bir şeydir. Onun kararı zaman geçirmeyle ilgili yuhalamak olur. Ama onu Fenerbahçe aleyhine yaptı diye uzun süre bunu linçe çevirmek, ayrıca kurtarışlarıyla falan da öne çıkınca ayrı bir oraya doğru bir yine linç hakaret. Onu yapmasa iki tane basit gol yese bu hafta son hafta Tarık'ın yaptığı gibi o karma karışık sahada göle dönmüş, yağmur yağıyor, göz gözü görmüyor. Ortaya bir top düştü. Tarık öyle kaldı. Basireti bağlandı. Stoper çıkarır zannetti. Serdar Dursun akıllılık etti. Araya ayağını uzattı. Çok kritik bir gol attı. Sonrasında Dzeko burnunun dibinden şut çekiyor. Yani Tarık nasıl bir futbol dehası ki elini tam öyle bir tutuyor ki o 2 metrelik mesafede top 100 km hızla üzerine geliyor. Tarık topu şöyle bir eliyle öyle bir tutuyor ki elini o çarpan top içeri gidiyor, 90'a takılıyor filan. Yani böyle şeyler olmaz. Anlık gelişiyor futbol ya. Bu kadar insanların elinde olan bir şey değildir pozisyonlar. Anında bir şey oluyor, daha bakarsınız. Tarık'a aynı şey yapıldı. Ertuğrul Taşkıran kötü oynasa bu sefer Galatasaraylılar saldıracak. Uuu sattı diye. Ya böyle futbol olmaz. Bu şekilde şampiyonluktan, başarıdan, kazandığınız haktan, kupadan da tad alamazsınız. Öyle oluyor zaten. Trabzonspor şampiyon oluyor. Bütün yıl onun aleyhine devam ediyor. Beşiktaş Sergen Yalçın'la şampiyon oldu. Hakem, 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 hakem. Galatasaray oluyor aynı şey. Fenerbahçe'ye de aynı şey. Fenerbahçe onun daha da berbatı yapıldı. Ben de içindeydim. Terör örgütü tarafından biliyorsunuz o 3 Temmuz süreci. Yani o yüzden futbol bu şekilde mutlu eden, huzur veren, coşku veren bir spor değil olmaz. Bir spor olmaktan, bir oyun olmaktan çıkar. Bir gün sizi de bulur. Aynı hakaretler, aynı yapılan şeyler. Burnunuzdan getirirler başarınızı, şampiyonluğunuzu. Son olarak da VAR kayıtları açıklandı. Güzel, ben her zaman şeffaflıktan, hakemlerin de mesela maç sonrasında konuşmasından yanayım. Fakat <laughs> orada da şimdi arkadaşlar, hakem arkadaşlar teknik bir dille kendi aralarında konuşuyorlar. Ya altına gelen yine o zehirlenmiş kalemlerden, beyinlerden, dimalardan çıkan bir takım yorumlar. Diyor ki çekim olduğunu bildiği için dikkatli konuşuyorlar. Ya ne yapacaklar? Soygun planı mı yapacaklar? Adamlar kendi işlerini konuşuyorlar. İşte eline çarptı, çarpmadı. Hocam bir daha bak. Tamam mı? Gol mü veriyorsun? İptal mi ediyorsun? Normal konuşuyorlar. Ne yapacaklar yani? Hep bir şeyi sakladıklarını düşünme. Hep bir altta başka bir gündem olduğunu, merkez sizle ayrı ilgileniyor. Projeler, planlarla size ayrı komplo kuruyor. Federasyon ayrı kuruyor. Hakemler ayrı kuruyor. Rakip ayrı kuruyor. Sosyal medya ayrı. Ya bu şekilde olmaz. Bu şekilde futbol Bu şekilde futbol olmaz, futbol biter. Neyse, uzadı biraz. Bu hafta ortasında özellikle bunun altını çizmek istemiştim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Orkun Yazgan. Yeniden görüşmek üzere. Futboldaki bu boşlukları, bu klişeleri, bu futbolu bitiren konuları zaman zaman gündeme getirmek istiyorum.
Elektronik alışverişin uzmanı MEDYA MARKT, Orkun Yazgan'la spor gündemini sundu.